Boks tarihinin en önemli karşılaşmaları hangisidir dendiğinde başrolünde Muhammed Ali'nin olduğu iki müsabaka hemen öne çıkar. Hatta bunlardan biri yirminci yüzyıl spor tarihinin en önemli olayı da denilebilir. The Rumble in the Jungle yani ormandaki gümbürtü. Diğeri ise Thrilla in Manila. Tarihler otuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş dördü gösteriyordu. Yer ise şu an Demokratik Kongo Cumhuriyeti içinde bulunan ama o tarihlerde bağımsızlığı devam eden Zaire'nin başkenti Kinşasa. Büyük gece nihayet gelip çatmıştır. Bir tarafta yedi yıl önce mahkeme kararı ile tüm unvanları elinden alınan, lisansı iptal edildiği için kariyerinin en verimli yıllarında ringlerden uzak kalan, bu süreçte tüm parasını tüketip yokluk içinde de olsa kurulu düzene karşı siyasi mücadelesini sürdüren ve nihayetinde vermiş olduğu mücadeleyi kazanıp tekrar ringlere dönen, bir zamanların kelebek gibi uçan, arı gibi sokan, unutulmaz boks efsanesi otuz iki yaşındaki Muhammed Ali, diğer tarafta ise balyoz gibi yumruklarıyla rakibini ringde adeta ufalayan yirmi beş yaşındaki formunun zirvesinde King Kong lakaplı George Foreman. George Foreman bu maçtan kısa bir süre önce Ali'nin ezeli rakibi Joe Frazier'ı iki round boyunca evire çevire dövmüş ve knockout ederek tüm kemerlerin sahibi olmuştur. Foreman'ın nasıl bir boksör olduğunu anlamanız açısından şöyle bir parantez açmakta fayda var. Foreman, Ali ile yaptığı maçtan kısa bir süre sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında daha yirmi sekiz yaşındayken boksu bırakır. Tam on yıl sonra otuz sekiz yaşında tekrar boksa geri dönerek seri galibiyetler alan eski kurt, kırk dört yaşına geldiğinde tekrar kemer mücadelesine çıkma fırsatı elde edecektir. Arka arkaya iki şampiyon ile ringe çıkan Foreman, ilerlemiş yaşına rağmen önce yirmi dörtlük Tommy Morrison'ı, ardından yirmi yedilik Michael Moore'u ringe çıktıklarına pişman ederek on dokuz yıl aradan sonra tekrar ağır siklet boks şampiyonu olacaktır. kırk dört yaşında üç kemeri birden beline takan Foreman, bu kemerleri kırk sekiz yaşına kadar da koruyacaktır. Stadyumda toplanan altmış bini aşkın Afrikalı Ali Bomaye yani Ali öldür onu tezahüratları ile stadyumu inletmektedir. Televizyonların başına toplanmış milyonlar soluklarını tutmuş başlama gongunu beklemektedir. Ezilmekte olan halkların gönülleri Ali ile birliktedir. Ali yalnızca Foreman değil, adeta tüm kötülere karşı ringe çıkmaktadır. Uzmanlara göre Ali artık eski Ali değildir. Karşılaşmanın açık ara favorisi Foreman'dır. Nihayet kariyerleri tarihin aynı dönemine denk gelen iki boks efsanesi artık ringin ortasındadır. Gong sesinin duyulması ile karşılaşma başlar. İlk round ortada geçer. Ancak ikinci roundun başında Ali iplere yaslanır ve Foreman'ın ölümcül yumruklarının hedefi olmaya başlar. Stadyumdaki heyecan dalgası yerini tedirginliğe ve hayal kırıklığına bırakmaya başlamıştır. Roundlar birbirini takip ederken Ali iplerden bir türlü çıkmaz. Televizyon başındaki milyonlar ondan eski günlerdeki gibi ringin ortasında parmaklarının ucunda dans etmesi ve seri kombinelerle rakibini sersemletmesini beklerken, sırtını iplere yaslayan Ali aralarda nadir de olsa isabetli kontroller çıkarmakla birlikte geçen roundlar boyunca Foreman'ın ölümcül yumruk bombardımanının da hedefi olur.
İkinci rounddan yedinci rounda kadar tüm ormanı sessizlik kaplamış. Ormandaki tek gümbürtü ise Foreman'ın Ali'nin bedeninde patlayan yumruklarının çıkardığı sesler olmuştu. Bu maç sırasında Ali'nin antrenörü Bundini spor tarihindeki en gaz verici konuşmayı yapmıştır. Dans et şampiyon. Kimsesizlerin yurdundaki yalnız çocuklar için dans et. Çocuklar için salla yumruklarını. Kiralarını ödeyemeyen işsizler için dans et. Şu alçağın işini bitir. Meyhanelerdeki ayyaşlar için dans et şampiyon. Kanserden ölen yoksul hastalar için, kefaletleri ödenmeyen sefil mahkumlar için, herkesin terk ettiği eroinmanlar için, kocaları olmayan gencecik hamile kızlar için dans et şampiyon. Savaş onlar için. Bu aşağılık herifin işini bitir. Çenelerini dağıt hepsinin. Düşkünler yurdundaki zavallılar için, emeklilik maaşı alamayan yaşlılar için, pis bir sokakta müşteri bekleyen yaşlı ve yorgun fahişeler için, meyhanelerde oturmuş demlenen bütün yalnız kalpler için, bilardo salonlarındaki yalnızlar için, sokak köşelerindeki yalnızlar için dans et şampiyon. Savaş onlar için, temizlik işçileri için salla yumruklarını, havalimanlarında, otobüs duraklarında, benzin istasyonlarında yerleri süpüren küçük insanlar için, savaş onlar için şampiyon. Otellerde yatakları yapıp tuvaletleri temizleyen küçük odacı kızlar için dersini ver şu aşağılık herifin. Seni kurtaranlar senatör değildi, vali değildi, başkan değildi. Sokaktaki insanlar kurtardı seni. Şimdi sokaklar adına savaş. Hadi dostum, işini bitir şu aşağılık herifin. Bu ring ikinize fazla. Hadi bitir işini. Suratını paramparça et. Yoksullar adına şampiyon. Yoksullar adına. Hadi adamım, salla yumruklarını. Muhammed Ali'yi hiç kimse yenemez. Hiç kimse. Sadece Cassius Clay yenebilir. Ama o da bu akşam aramızda değil. Dans et şampiyon. Hadi adamım, dans et. Bu gaz verici konuşmadan sonra Muhammed Ali'nin karşısında zaten kimse duramazdı. Çalıştırıcısı Angelo Dundee köşesine dönen Ali'ye sürekli ringin ortasına geçmesini, yumruklardan kaçması ve dans etmesi yönünde telkin verirken Ali söylenen her şeye adeta kulaklarını tıkamış gibiydi. Gongun çalması ile Foreman tekrar Ali'yi köşeye sıkıştırdı. Artık neredeyse tüm stadyum ve televizyon karşısındakiler Ali'nin ringin ortasına gelmesi için dua ediyordu. Şimdiye kadar hiçbir boksör bu yumruklara bu kadar dayanamamıştı. Ancak Ali dayanıyordu. Artık iyice yorulan Foreman sonunda Ali'nin istediği açığı verdi. sekiz round boyunca adeta pusuya yatmış sniper gibi bu anı bekleyen Ali, iplere yaslanıp kapattığı gardını indirdi. Kombine yumruklarını birbiri ardına Foreman'ın suratına yağdırmaya başladı. Bu nasıl bir geri dönüştü? Tüm stadyum bir anda şoke olmuştu. Kimse inanamıyordu. Yaşanan şaşkınlığın ardından Ali'nin muazzam galibiyetinin idrak edilmesiyle bu şok dalgası yerini büyük bir coşku seline bırakmıştı. sekiz round boyunca bu anı bekleyen Ali, namağlup Foreman'ı bir ağaç gibi yere deviriyordu. Müsabakanın sonunda Ali'nin maçın başından sonuna kadar kendini bulduğu ve daha önce uygulanmamış bir stratejiyi uyguladığı anlaşılıyordu. Bu stratejinin adı Rope a Dope'tu. Bu stratejide Ali sırtını ringin iplerine yaslar, kafasını sürekli yumruk menzilinin gerisinde tutar, gövdesini kolları ile kapatır ve bedenine gelen darbeleri ring iplerinin Esnemesi sayesiyle daha rahat absorbe eder. Zamanla gücü tükenen rakibi açık verir ve o noktada Ali'nin bitirici kombineleri devreye girerek rakibini yenmesini sağlar. Muhammed Ali rakipleri açısından öngörülemez bir boksördü. Her zaman bir planı vardı. Stratejisini ve stilini maça göre revize eder. Sürekli kendini ve boksunu yenilerdi. Sonny Liston maçındaki Ali ile George Foreman ve Joe Frazier maçlarındaki Ali tamamen birbirinden farklıdır. Maç öncesi ve maç esnasında yapılan trash talklar ile adeta rakibine karşı psikolojik harp uygular, öfkelendirir, üzerine saldırması için tahrik eder. Rakibinin açığını yakaladığı anda da yumruk kombinelerini saydırırdı. Muhammed Ali tüm zamanların en iyi boksörüydü. Ancak Ali'yi yalnızca boksör olarak tanımak ona yapılan büyük bir haksızlık olur. Muhammed Ali her şeyden önce bir dava ve misyon adamıydı. Boks onun misyonuna ulaşacak bir araçtı. Ali işinde dünyanın gelmiş geçmiş en iyisi oldu ve bu sayede sesini dünyanın her köşesine duyurdu. Tek yapabileceğim doğruluk ve dürüstlük için dövüşmek derdi ve bunu da yaptı. Ufak dünyevi menfaatler için egemen güçlerden yana olmadı. Hiçbir zaman büyük güçlere itaat etmedi. Ben daha büyüğüm dedi. Bunu tüm dünyaya kabul ettirdi. Muhammed Ali sonsuza kadar spor tarihinin en büyük sporcusu olarak kalacak. Belki onun boks tarihinde elde ettiği başarıların benzerlerini kendi branşlarında gerçekleştirmiş sporcular vardır. Ama ne Michael Jordan, ne Maradona, ne Michael Schumacher, ne de bir başkası onun yaşadıklarının bir benzerini yaşasaydı bugün sahip oldukları üne ve saygıya ulaşamazdı. O halkının ezildiği dönemde dünyanın en güçlü devletine kafa tuttu. İnandığı şey uğruna her şeyini kaybetmek pahasına ortaya koydu. Hiçbir zaman daha fazla para ve ün için şaklabanlık yapmadı. Günümüzde ilah gibi görünen birçok sporcunun sponsorlarından üç beş milyon dolarcık daha fazla koparmak için onların oyuncağı olduğunu düşünürsek Ali'nin değeri bir kat daha artıyor. O da isteseydi apolitik durup bir magazin öğesi gibi hareket ederek Sem amcayı pohpohlayıp güzel kızlar ve bol para içinde kariyerini sürdürebilirdi. Ama o zaman sadece boks tarihinin en iyi boksörü olarak anılıp herkesin sempatisini kazanırdı. Şimdi ise yıllar sonra Müslüman, Hristiyan, siyah, beyaz, her kesimden birçok kişinin dünyanın en iyi sporcusu olarak gördüğü, sempati değil, büyük bir hayranlık beslediği biri o. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.